İran-İsrail Savaşı'ndan sonra birçok kişi şunu merak ediyor. Türkiye'nin hipersonik bir füzesi var mı? Aslında birçok füzemiz var ancak en can alıcısı Tayfun füzesi. Roketsan'ın geliştirdiği bu balistik füze 700 kilometreden fazla menzile sahip. Hedefine kilitlenebiliyor, yani koordinata güdüm sistemi var. Ancak Tayfun hipersonik bir füze değil, hipersonik hızlara ulaşabilen balistik bir füze. Testlerde Mach 5'in üzerine çıkıyor, yani saatte 6000 kilometre hız demek bu. Kısacası Tayfun çok hızlı bir balistik füze ama yeni nesil hipersonik bir silah değil. Tayfun füzesi sesin 5 katına dayanamasa da jetlerden çok daha hızlı. Ancak hipersonik lige çıkması için Mach 5'in üstüne yeni aerodinamiklere ve manevra kabiliyetine ihtiyacı var. İran ve İsrail'in ise hipersonik füzeleri bulunuyor. Videoyu kapatırken Albert Einstein'ın şu sözünü de unutmamak gerekiyor. 3. Dünya Savaşı'nı bilmiyorum ama 4. Dünya Savaşı taş ve sopalarla yapılacak. Evet, şimdi yorum sırası sizde. Bir başka videoda görüşürüz.